Kamuoyunda onlara yeni nesil veya Z kuşağı mafya deniyor. Genellikle mahalle ve ilçe bazında çeteleşiyor, zamanla organize suç örgütüne dönüşebiliyorlar. Dijital çağın imkanlarını kullanıyor, TikTok'ta, Instagram'da boy göstermekten çekinmiyorlar. En bilinenleri Barış Boyun çetesi. Bazıları ise ilginç bir şekilde kendilerine bin dokuz yüz doksanlardaki çizgi filmlerden isimler seçiyor. Daltonlar, Red Kit'ler, Casper'lar. Casper'lar son olarak Ahmet Minguzzi cinayetiyle bir kez daha gündeme geldi. Minguzzi ailesini tehdit eden bir paylaşımın altında Casperlar çetesine atfedilen isimler yer aldı. Ancak Casperlar resmi otuz dört isimli iki yüz yetmiş sekiz bin takipçili hesaptan bu bilgi yalanlandı. Minguzzi ailesine başsağlığı dilendi. Çete geçen yıl Ümraniye'de öldürülen polis memuru Şeyda Yılmaz'ın failine sahip çıktıkları haberlerle de gündeme gelmişti. Casperlar bu iddiayı da reddediyor. Casper'ların adı uyuşturucu, silahlı saldırı, tehdit, yasa dışı alacak tahsilatı gibi olaylarla geçiyor. Ağırlıkla İstanbul'da faaliyet gösteriyorlar. Daltonlar çetesiyle girdikleri çatışmalarla basında yer aldılar. Casper'ların lideri olarak Hamuş Atız'ın ismi öne çıkıyor. Barış Boyun çetesi içinden yükseldiği biliniyor. İki farklı silahlı çatışma ile ilgili soruşturmada da adı geçiyor.